Sevgili kardeşlerim, 1446 Hicri yılbaşımız cümle Müslüman alemine mübarek olsun. Hicri takvim ne demek? Ne zaman kabul edildi? Hangi halife kabul etti? Ve ne zaman kaldırıldı? Ve hicri aylar hangileridir? Hazreti Ömer Efendimiz 639 yılında müsteşarı olan Hazreti Ali Efendimizle beraber aldığı karar ile hicri takvimi, yani ayın hesabına göre olan takvimi devletin resmi takvimi ilan etmiştir kardeşlerim. O günden beri tüm Müslüman alemi, Selçuklular, Osmanlılar hepsi 1925 kaldırıldığı tarihe kadar hicri takvimle amel etmişlerdir kardeşlerim. Hicri aylarımız kardeşlerim Muharrem, Safer, Rebül Evvel, Rebül Ahir, Cemazil Evvel, Cemazil Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce'den oluşmaktadır kardeşlerim.